Kolay gele Osman.
Baba hoş geldin.
Bugün neyin var?
Kuru fasulye olur mu?
Olmaz mı? Canıma minnet.
Yanaştır şöyle.
Eyvallah evlat. Allah emeğini zayi etmesin. Hadi Allah'a ısmarladık.
Sağ olasın. Güle güle baba.
Hayırlı işler.
Hoş geldin Lütfü amca.
Hoş bulduk. Osman kuru fasulye verdi Emin. Sende ne var?
Ekmek al amca. Yoğurt falan da alabilirsin.
Alırım ya.
<laughs>
Bu ne usta ya?
Ne ne?
Yani bu her gün böyle.
Lütfü amca toplar bizden. Esnaftan alır, götürür fakir fukaraya birer kap dağıtır.
Her gün mü?
Her gün. Yıllardır.
Vay be.
Allah'a emanet Emin. Bereketli olsun.
Güle güle Lütfü amca.
Yakalayamaz. Yakalayamaz. Evet. Buradayım. Buradayım. Evet. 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 Buradayım. Evet.
Zahide nasılsın kızım?
İyiyim Lütfü amca. Çok şükür.
Geç kalmadım inşallah.
Yok Lütfü amca. Nasıl öyle bir şey söylerim? Siz zaten fazlasıyla iyisiniz.
Yok daha neler. Hadi kabını getir kızım.
Tamam.
Her gün büyüyorsunuz. Maşallah size.
Hoş geldin Lütfü Bey. Sefalar getirdin.
Nasılsın Fatma Hanım? Bir parça oldun mu?
Nerede? Soğuğu yedikçe azıyor yere batısı.
Ya biraz da kömür bulabilseydik.
Aman aman. Üzülme. Kömür bulunsa başka bahane çıkar. Yaşlılık değil mi?
Öyle. Sen yine de dikkat et Fatma Hanım.
Yahu senin gibi adam kaldı mı bu dünyada Lütfü Bey? Hey yarabbim.
Asayiş Berkemal mi Cevher? He? <laughs> Nasılsın evlat? Pek keyfimiz yok herhalde ha? Girsene oğlum içeri.
Hayır, girmeyeceğim.
<laughs> Dedene selam söyle.
Söylerim.
Orhan, hadi oğlum.
Ben yemiyorum.
Niye oğlum? Yedin mi?
Hayır.
Niye yemiyorsun? Canın bir şeye mi sıkıldı? Orhan, konuşsana oğlum.
O adamın verdiğini yemek istemiyorum. Bize yemek verilmesini istemiyorum.
Ah.
Bakmayayım diyorum. Ama oğlum, insan özlüyor işte.
Adını İhsan koyduydum. Her evlat Yaradan'ın bir ihsanı değil mi? Ama olmadı işte. Olmadı. Kim bilir, kim bilir neredesin şimdi? Gel, gel. Cevher gel oğlum, gel. Gel oğlum, gel.
İyi günler.
Güle güle efendim, yine bekleriz. Güle güle.
Hayırlı işler.
Sağ ol.
Seyfettin, vaktiyle söylediğini unutmuş değilim ama... Bak evladım, şu yemek meselesi. Her gün Emin'le Osman'dan alıyorum. O çocuklara da yazık. Sen de katılsan şu işe. Bir ucundan da sen tutsan. Sevaptır oğlum.
Ya ben niye yemek vereyim el aleme ha?
O nasıl söz? Onlar bizim mahallemizin insanı. Fakiri fukarası.
Ya bırak şu edebiyatı Allah'ını seversen. Fakirmiş. Ben sabahın 6'sında geliyorum buraya. Akşama kadar eşek gibi çalışıyorum. Onlar da çalışsın.
Peki Seyfettin. İnşallah sen yatalak olma. Dul kalma sen Seyfettin. Yaşlanma. Yalnız kalma. Sen onlar gibi olma Seyfettin. Olma.
Bu ne kardeşim ya?
Ya insan iki kap verir be.
Biz verirdik parasını ya.
Helal olsun adama. Toplayıp her Allah'ın günü dağıtıyor konu komşuya.
Doğru. Tabii. Tabii tabii.
Seyfettin Usta, sınıfta kaldın vallahi sınıfta.
Tabii canım tabii.
Oo Lütfü Bey, hoş geldin, safa getirdin.
Nasılsın muhterem?
Eh, bugüne de şükür. Görüyorsun ya, kapıyı açmaya bile kömürlü şimendifer gibi düşe kalka geliyorum. Yahu girsene azizim içeri. Nedense benim çenem de kapıda düştü.
Rahatsız etmeyeyim ben.
Yahu lütfetmiş olursun. Hani demiş ya, ne çalar kimse kapım badı sabahdan gayrı. Gel de insan yüzü görelim, muhabbet edelim iki çift.
Eh peki madem.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.